Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Novaprospekt'in canlı canlı mezara girdim videosunun yalanlarını, verdiği ve sergilediği yapmacık tepkileri, uzun lafın kısası işin aslını yani gerçeğini göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Başlayalım. Novaprospekt'ten Overlord yani Can Yıldız olan arkadaşımızın burada takipçilerine verdiği değeri ve onların yorumlarını umursamadığını bize gösteriyor. Neden mi? Saçma sapan yorumlarınızı şimdiden cevaplamak istiyorum.
Saçma sapan yorumlarınızı şimdiden cevaplamak istiyorum. Saçma sapan yorumlarınızı şimdiden cevaplamak istiyorum.
Çünkü bugüne kadar tüm videolarında bizim görüp de kaçırdığımız yerleri yorum kısmında belirtin, olayı sizlerle beraber çözelim diyorlar.
Videoyu başından sonuna kadar izleyin, olayları çözmemize yardımcı olun.
Fakat kaç videoda evet sizin sayenizde olayları çözdük dediğini duydunuz veya gördünüz? Ya da kaç olayı çözdüler bugüne kadar? Montaj ile yapılan paranormal olaylarda kanıt olarak daha önce Nigma'nın kanalında yaptığı ilk videoyu izleyebilirsiniz. Burada da zeminin ıslak olduğunu görüyoruz. 3000 fitte dağın başında 25-30 santim kazılan bir mezar ve içinde su. Size de ilginç gelmiyor mu? Burada bir güğüm görüyoruz. Boş mezarın içindeki suyu bu güğümden doldurduğunu veya toprağın yumuşaması için toprağa dökülüp rahat kazılmasını da istemiş olabilirler. Ama orada doğal olarak bu miktarda suyun kendiliğinden olmadığı bariz belli. Burada resmen zordan ağlayan bir insan görüyoruz. Yapmacık olduğu çok bariz ortada. Arkadaşlar gömülüyorum.
Ve biri de gömülüyor şu an. Arkadaşlar gömülüyorum. Ciddi ciddi şu an niye gömülüyorum? <laughs>
Deyip bağırması ve bu olaya şaşırması gerçekten gülünç bir durum. Burada da uğultu duyduğunu iddia ediyor. Fakat mikrofona hiç böyle bir ses veya anormal bir ses yansımıyor.
Şu an sadece sesi dinlemenizi istiyorum biraz.
Burada dua okumasına herhangi bir anlam veremedim.
Oo!
Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, güzel bir şey. Fakat Allah'ın bana yardım et demesini hiç anlam veremedim. Çünkü oraya kendisi girdi ve Arifan çıkartmak için bekliyor. İsterse de çıkarabilir. Ve zor bir durumda da değil. Niye sen Allah yardım etsin? Öyle değil mi? Ama bunların hepsi bir kurgulamadan ibaret olduğu için olayı abartıyorlar. Ortada bir şey yok, amaç da yok. Ancak abartarak size bu şekilde yansıtabilirler. Kanmayın. Geldik videonun en sonuna. Burada arkadaşlar şahsen ben sözün bittiği yerdeyim. Sevgili Can oksijensizlikten bayılıyor ve ben bayıldığını düşünmüyorum.
Arif. Hayvan. Nefes alamıyorum.
Çünkü bir insan bedeni bu kadar fark etmeksizin aniden bu şartlarda bayılamaz. Ayrıca bayıltacak kadar azalan oksijensiz bir ortamda bu kadar bağıramaz. Bu sebeple bunun da kurgu olduğunu sizlere komplo teorisiyle bir tık daha gerçeğe yaklaştırıyorum. Bayıldıktan sonra uyanırken tonlama yaparak bağırması ve tabiri caiz anırmasıyla burada da yapmacık olduğunu tonlama yaparak bağırmasından bir kez daha kanıtlıyor.
Kendine gel.
Ve sevgili Can Yavuz'a bu sahte amaçsız içerikleriyle insanları kandırmasında başarılar diliyorum. Ama sakın bunu unutma, beni kandıramazsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.